Türk Kızılayı yüz kırk sekiz yaşında. Marmara Üniversitesi Türk Kızılayı Kulübü ve Türk Kızılayı Kadıköy Şubesi, Kızılay Haftası nedeniyle Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü'nde bir etkinlik düzenledi. Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği etkinliğe Türk Kızılayı Genel Başkan Vekili Kemal Akar, Türk Kızılayı Genel Sekreter Yardımcısı Hüseyin Can, Kızılay Yönetim Kurulu Üyesi İsmail Hakkı Turunç, Kızılay Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Naci Yorulmaz ve Kadıköy Kızılay Şube Başkanı Numan Hocaoğlu da katıldı. Kızılay Yönetim Kurulu Üyesi İsmail Hakkı Turunç, Kızılay'ın sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük bir yardım kuruluşu olduğunu vurguladı.
Ve dünyanın, ülkemize ve dünyanın birçok yerinde Kızılay'a ihtiyaç duyulduğunda ben varım diyecek e, yeni Kızılaycıların e, oluşmasıyla alakalı e, bir etkinlik olarak bunu algıladım ve öyle gördüm. E, Türkiye'nin birçok yerinde üniversitelerimizde ve diğer şubelerimizin gençlik e, teşkilatları, gençlik organizasyonları var. E, yüz binlerce efendim çalışanıyla, gönüllüsüyle e, yalnız Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük bir yardım kuruluşuyuz. Bununla da gurur duyuyoruz milletimiz adına.
Türk Kızılayı'nın yedi ilkesine vurgu yapılarak yedi renkte hazırlanan bileklikler öğrencilere dağıtıldı. Ayrıca lokum ve soda ikramı da yapılarak Kızılay amblemli atkılar etkinlikte bulunanlara takdim edildi. Türk Kızılayı Genel Sekreter Yardımcısı Hüseyin Can, Kızılay'ın toplumumuzun gururu olduğunu ifade etti.
Toplumumuzun gerçekten gururu halinde. S T K'ların e, bu kadar uzun ömürlü olmalarının altındaki sır araştırılması lazım. Çünkü e, eğitim camiasının içindeyiz şu anda. Marmara Üniversitesi e, kampüsünün içindeyiz. Devletler vardır. yüz yıllık ömürleri yoktur. Ama bizim kurumumuz Kızılay e, yüz kırk sekiz seneden beri ayakta.
Kızılay Haftası münasebetiyle okula getirilen kan çadırında açılan sergide geçmişten günümüze Türk Kızılayı anlatıldı. Türk Kızılayı Genel Başkan Vekili Kemal Akar, gençlerle birlikte olmaktan mutlu olduğunu vurguladı.
Evet, bugün Marmara Üniversitesi gençleriyle, hocamlarla beraber Türk Kızılay'ın yüz kırk sekizinci yılını kutluyoruz. Burada gençlerle birlikte olmak bizi mutlu etti.
Kadıköy Kızılay Şube Başkanı Numan Hocaoğlu, Kızılay'ı tanımayan, bilmeyen gençlerin kurumu tanımalarının heyecan verici olduğunu söyledi.
Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte buraya katıldık. Ee, gerçekten çok güzel oldu. Ee, hiç Kızılay'ı tanımayan, bilmeyen gençlerimiz e, kurumumuzu tanıdı, gördü.
Kulüp Başkanı İlyas Ceylan etkinlikle ilgili şunları söyledi.
Okulumuzun içerisinde büyük, geniş katılımlı bir kan bağışı programı ayarlanıyor. Bunun haricinde ise gençlik üzerine çalışma yürütmek istiyoruz biz.
Etkinliği bayram havasında yaşayan öğrenciler kemençe eşliğinde horon teperek kutladılar.
Etkinlik toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.